Biraz yakın çek. Bir kapıyı örteme gelme sen. Tavukları çek de. Güzel. Buraya yaktığım folluklar iyi oldu ha.
Aynen.
Dün soba yaktık ya, bak yumurtalar çoğalmış gibi değil mi? Bugün yumurta biraz fazla gibi geldi bana. Hep follukların hepsi dolu. Maşallah maşallah.
Asa ağır, ağır oldu ya. Yerlerde var mı yumurta? Burada var da kırık herhalde. Yerde var mı? Başka yok değil mi orada? Şöyle bir şöyle bir şöyle ışığı arkana al, dışarının ışığını. Gel. Gel bu tarafa geçelim. Evet, arkanda yumurta var. Ha. Yumurtası kırılmış. Evet, muhtemelen burada tüneklerken yumurtlamış. Hı. Hı. Yumurtayı şöyle şuraya kaydır da oradan bir fotoğraf alalım. Tavukların içine. Tavukları şuradan şöyle sür bu tarafa doğru. Tamam, al yumurtayı. Evet arkadaşlar. Bugün cumartesi.
Şu düşecek gibi onu koysana bir. Ortaya doğru ha.
Yumurtaları şuraya koy, geç.
Şuraya koyalım. Heh. Cumartesi yumurta işlemi bu kadar. Hava güneşli.
Brahmaları çek.
Brahmalarda yumurta var mı acaba? Bakmadık. iki üç gündür yemleri, suları, kar denen bir şey kalmadı. Güneş, mükemmel bir güneşli hava var.
Tony'yi bırakayım mı?
Yok oğlum ya. Bunun hapını içireceğiz, dur.
Al dolansın.
Tony'ye bugün iş parazit hapı aldık. Bacaklarına da krem aldık. Şimdi birazdan onu vereceğiz. Çamur mu buralar? Tabii erimiş kar. Ne yapıyorsunuz? Açamadım. Evet, bu arkadaşlar da yumurta yok. Suları var mı? Suları var. Bu suyu yarın değiştiririz. Yemleri, yemleri de var. Bunlara ya kapı açık kalsın, havalansın. Bunlara yarın yem ve su takviyesi yaparız. Hepsinin maşallah sıkıntısı yok. Dışarı kümesimiz izolasyonlu olduğu için üç kattan oluşuyor. Arasında strafor, dış cephesi O S B yağlı boya, iç cephesi de kontraplak. Çatısı da straforlu kaplı. Evet. Tony Tony'ye bugün iş parazit hapı aldık. Onu vereceğiz. Arabada mı haplar?
Aynen.
O hapları Tony'nin yem kabını getir. Yem koya, kapıda içine atar, kapıyla beraber yemi götürsün.
Şey dedi. Bir tane tavuğun içine koy dedi. Onu elinle ver dedi. Gör dedi.
He, hayır yemi de yer oğlum.
Aynen.
Sen yem kabını getir.
Tavuk var ya.
Tavuk var da kemikli o ya. Yem kabını al da getir.
Başka video yapalım. Seçersin.
Tamam, onu bu videoyu şey yapalım. Sonlandıralım. Tony yaşıyor mu lan? He? Yaşıyor mu? He?
Gel gel.
Dur bakayım bacaklara bakayım. Bacaklarına sprey sıkalım. Bacaklarını yalamış mı gene?
Krem var gene.
Krem. İlk önce sprey sıkalım. Dezenfekte olsun. Ondan sonra krem çalalım. Üstüne tekrar sprey sıkalım. Tamam mı? Bak burayı sallaya sallaya yuvası oynatmış da buralara şey yapacağız Sami. Neyse.
Sular akıyor mu? Bak bakayım hortum suyu açılmış mı, donmuş mu? Hırran. Evet arkadaşlar. Cumartesi videomuz. Sular donmuş, bakmıyor şu anda. Cumartesi videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları olsun. Hoşça kalın.